Merhaba sevgili Başaklar, merhaba yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olanlar, Stelyum Başak olanlar, tabii ki kendisi Başak olanlar. Evet, Merküryen insanlar, sizi seviyoruz, sizi seviyoruz çünkü Merkür tarafınız, zekanız ve aklınız, kıvraklığınıza hayranız. Peki Merkür'ünüz nerede? Yay burcunda. Nerede? Aile ve yuva evinizde. Ne oluyor? Aile ile ilgili konular hala gündemde. Çok derin ve pratik düşünüyorsunuz. Bir insan aynı zamanda hem derin hem pratik düşünüyorsa tabii ki bunu bir Başak halledebilir. Tabii ki en büyük özelliğiniz bu hafta, geçen hafta biliyorsunuz ayın on birinde Neptün artık retrodan kurtuldu. Haftaya Neptün kurtulmuş olarak başlıyorsunuz. Ve haftaya başka bir şeyle de başlıyorsunuz sevgili yükselen Başaklar. on beşinci evinizde Neptün ve aynı zamanda Satürn'e çok güzel bir açı yapan Mars var. Evet, Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Ne zaman geçiyor? Pazartesiden itibaren. Evet, Oğlak Burcu sizin aynı zamanda aşk eviniz, sosyal eviniz. Çok çalışıyorsunuz, çalışkansınız ve çalıştığınız yerlerde dikkat çekeceksiniz ama çok güçlüsünüz. İsteklerinizi yaptırıyorsunuz, insanlara akıl veriyorsunuz ama bazen gücün ibresini biraz kaçırıyorsunuz. Yani öfke nöbetlerine lütfen dikkat edin. Bulunduğunuz ortamlarda mücadele edecek alanlar karşınıza çıkacak. Orada kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Aynı sizinle birlikte eşit kuvvette sizinle yarışabilecek insanlar da var. Onları da sakın unutmayın. En az sizin kadar güçlüler. Yani yarışacağınız insanlar tam dişinize göre sevgili Başaklar. Ve karşınızdaki Satürn ve Neptün, bu arada Satürn, Neptün, Neptün Güneş kareniz var, Neptün Güneş açısı, Satürn Güneş kareniz var, Satürn Venüs kareniz var. Yani otoriter konular, bazı konular karşınıza çıkarak sizi zorlayacaktır. Hayallerinizle ilgili konularda ilerlemeniz gereken alanlarda biraz daha fazla mücadele etmeniz de gerekebilir sevgili Başaklar. Fakat en azından ikili ve duygusal ilişkilerinizi devreye sokuyorsunuz. Biraz daha rahatlıyorsunuz. Şimdi bakıyorsunuz Satürn-Venüs açıları. Venüs nerede? Aynı zamanda Yay burcunda. Venüs'ün Yay burcunda olması size ne getiriyor? Balık burcundaki Satürn'le biraz etkileşim getiriyor. Yani yedinci evinizde. Aile yapacağınız işlere biraz karışabilir. İkili ilişkilerinizde, duygusal ilişkilerinizle ailevi ilişkileriniz biraz sizi zorlayabilir. Bu arada Satürn artık rahatlamak istediğiniz anda kendi içinizdeki dengeler de değişebilir. Bunlara dikkat edeceksiniz. Hani evren size diyor ki al buyur diyor. Buyur işte sizin istediğiniz yollarınızı açtık diyor. Ama bu arada değişik bir değişim gücünüz de var içinizde. Ama her şeyden önce Mars'la, Satürn'le, Neptün'le Mars o kadar güzel bir açı içinde ki Yani aşk, evlilik, çocuklar, bununla ilgili konular muazzam bir şekilde sizi olumlu etkileyecek ve en güzeli yeni ay. Evet, ayın yirmisinde aile ve yuva evinizde içinizden bir ferahlık, bir ağırlık kalkacak sevgili Başaklar. Bu konuda da oldukça başarılı bir çizelge içindesiniz ve kendinizi bu hafta bir ritüelle tamamlamak istiyorsanız kendime ve aileme güveniyorum. Sosyal hayatımda başarılıyım. İkili ilişkilerimde güç bende. Hiçbir konu, kuvvet beni kendi sınırlarımı yapmaktan, gücümü yapmaktan alakoyamaz diye haftayı bitirebilirsiniz diyoruz ve sevgili Başaklar, sizi gerçekten seviyoruz.